Harun Reşit sofrasında yemek yedirirken bir gün ziyafetinde Ebu Yusuf bulundu, müçtehit Hanefi fukahasından. Mevzu geldi, yemeklerden kabak bahsedildi. Resulullah Efendimiz kâne yuhibbul kissâ diyor kitaplarımızda, hadis-i şeriflerde geçiyor. Kabağı severdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hangi kabak? O yemek kabağı, acur dediğimiz yani, tatlı kabağı değil. Medine'de yetişen o acur dediğimiz yemek kabağı. Herifin biri de sofrada demesin mi ki ben de hiç sevmem diyor. Hemen İmam Ebu Yusuf Harun Reşid'e dedi ki tevbe etmezse şu herifin kafasını vur dedi. Herif dedi ulan ne oluyor dedi ya, kabak sevmek imandan mıdır dedi, de kafamızdan olacağız ya. Dinden mi çıktık? Resulullah Efendimiz sirkeyi severdi. Bak ben sirkeyi yemiyorum. Salataya bir damla sirke konsa benim midem çekmiyor. Ben anlıyorum hemen kokudan, midem çekmiyor. Ama Resulullah sevdiğini bildiğim için bir lokma mutlaka alırım. Ve orada cemaate da derim ki her zaman Resulullah sirkeyi severdi. Biz de severiz. Yani bunu demek mecburiyetinde kendimi hissediyorum. Ama yemeyebilirim. Yani kabak yemek, sirke yemek iman şartı değil. Yemesen de gavur olacak değilsin. Ama Resulullah'ın sevdiğini sevmek imandandır kardeşim. Sen Resulullah'ın sevdiğini sevmem demekle ne demek istiyorsun? Sevdiğini sevmem. İşte bu laf adamı dinden çıkarıyor. O neyi sevdi biz onu seveceğiz. O Allah'ın Habibi, sevgilisi biz. Onu sevdikleri Allah'ın sevdikleri demektir. Biz de seveceğiz.